Arkadaşlar merhaba. 5 tane şanslı kasa kazıyacağız. Bakalım bu şanslı kasa şanslı mıymış? Şans bize çıkmıyor. 39, 10, 15, 19, 13, 11, 7, 9, 12, 40. İlk şanslı kasa boş. 2, 8, 20, 38, 39, 30, 37, 36, 21, 16. İkincisi de boş. Bu 3 tane de boş. Kesin %100. Eminim. 1, 3, 23, 26, 30, 11, 5, 24, 37, 36. Evet, bu da boş. 16, 39, 25, 3, 16 çıktı. 100 lira mı? 17, 38, 13, 14, 2, 16'dan 100 lira lütfedip koymuşlar. 5, 24, 28, 8, 4, 6, 14, 27, 23, 9. Evet, bu da boş. Şimdi sadece buradan 100 lira bulduk arkadaşlar. 5 karta karşılık. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.